Merhaba arkadaşlar. Efektif Eğitim kanalından hepinize iyi günler. Bugün 9. sınıflar Türk Dili ve Edebiyatı dersinin birinci yazılısı için özet çalışmasını yapacağız. Edebiyatın tanımıyla başlayalım. Edebiyat, düşünce, duygu, olay ve imgelerin insanlarda estetik duygular uyandıracak bir biçimde dil aracılığıyla söz ve yazıyla anlatımını amaç edinen sanattır. Yani arkadaşlar edebiyat bir bilim dalı değil, bir sanat dalı. Dolayısıyla edebiyat nedir diye sorulduğu zaman bir sanat dalıdır diyeceksiniz. Tabii ki edebiyat için bir dil gerekiyor ve bizim dilimiz de Türkçe. Peki Türkçe neymiş? Türkçe, Ural Altay Dil Ailesi'nin Altay kolundan sondan eklemeli bir dil değerli arkadaşlar. Çeşitli dil aileleri mevcut biliyorsunuz. Ural Altay, Fin-Ugor, Hint Avrupa gibi dil aileleri mevcut. Bizim Türkçemiz ise Ural Altay Dil Ailesi'nin Altay kolundan sondan eklemeli bir dil. Dilin kullanımından doğan türler var. Bunlar lehçe, şive, ağız, argo ve jargondur değerli arkadaşlar. Şimdi bunları göreceğiz ne olduklarını. Bakalım lehçe neymiş? Lehçe bir dilin tarihsel, toplumsal, bölgesel ve kültürel nedenlerle ses, yapı ve söz dizimi yönlerinden oldukça büyük farklılıklar gösteren kolu. Türkçenin iki lehçesi var. Çuvaşça ve Yakutça. Peki şive neymiş? Bakın şivenin tanımını yapıyoruz şimdi de. Bir dilin izlenebilen tarihi dönemlerinde ayrılmış kolu. Fakat ayrılıklar lehçe gibi fazla değil arkadaşlar. Yani Çuvaşça, yani Çuvaş Türkçesi konuşan birisiyle konuştuğumuz zaman biz pek anlaşamayız. Fakat Azerbaycan Türkçesi gibi, Uygur Türkçesi gibi, Türkiye Türkçesi gibi bu diller, bu şiveler birbirine çok yakın şiveler değerli arkadaşlar. Peki ağız neymiş? Ağız bakınız aynı dil içinde, yani bir ülkenin içerisinde belli yerleşim bölgelerine veya sınıflara özgü olan konuşma dili. Ana dilden ses, şekil ve benzeri yönlerden farklılıklar gösterebiliyor. Buna örnek olarak ise Trakya ağzı, Kayseri ağzı İstanbul ağzını gösterebiliriz değerli arkadaşlar. Mesela İstanbul ağzında nereye gidiyorsun şeklinde söylenen bir ifade. Kayseri ağzında nereye gidiyorum şeklindedir. Gaziantep ağzında nereye gideyim şeklindedir. Fakat bunlar görüyorsunuz ki birbirinden çok farklılık göstermiyor. Yine bu insanlar birbiriyle anlaşabiliyorlar. Biz bunlara ağız özelliği diyoruz. Şöyle bir sıkıntı var. Şive ile ağız bazen karışabiliyor. Hani bizim Doğu şivesi diyor ya da bizim Batı şivesi diyebiliyor insanlar. Bu yanlış bir kullanım. Bu ağız denilmesi lazım. Kayseri ağzı, Karadeniz ağzı, Trakya ağzı, Diyarbakır ağzı ya da Ege ağzı gibi kullanımlar doğrudur değerli arkadaşlar. Kayseri şivesi, Gaziantep şivesi kullanımları yanlıştır kıymetli gençler. Peki argo neymiş? Argo bakınız aynı meslekteki insanların kullanılan ortak dilden ayrı olarak kullandıkları, herkesin anlayamayacağı kaba, kendilerine özgü sözcüklerin yer aldığı özel dil ve bu dili oluşturan sözcüklerin tümü. Mesela gemici argosu ya da işte ne bileyim kasap argosu gibi. Tabi bu sözcüklerin bakınız parantez içerisinde bir yer var. Argo sözcüklerin her yerde ve her durumda kullanılmaması daha uygundur. Çünkü bu herkesin bildiği bir dil olmadığı için diğer insanlara kaba gelecektir değerli arkadaşlar. Peki jargon neymiş? Jargon bakınız bir meslek veya grup dışındaki kişilerin kendi aralarında daha rahat anlaşmak için kullandıkları kendilerine özel dile jargon diyoruz. Bu dile de biz jargon diyoruz. Jargon argo gibi kaba sözcüklerden oluşmuyor. Her zaman kullanılabilir bir dil özelliği. Peki edebiyat nasıl bir sanatmış değerli arkadaşlar? Edebiyat fonetik bir sanatmış ve edebiyat tarih, coğrafya, ruh bilimi, toplum bilimi ve benzeri tüm sosyal bilimlerle ilişki halindedir değerli arkadaşlar. Şimdi çeşitli sanat türleri var. Bunları biliyorsunuz. Edebiyat da bunların içerisinde fonetik bir sanat değerli arkadaşlar. Şimdi sanat türleri mesela plastik sanatlar var biliyorsunuz. İşte bunlara biz güzel sanatlar diyoruz. Bunlar içinde plastik sanatlar var. Bunlar resim, heykel, mimari, karikatür, fotoğraf gibi sanatlar. Yine Dramatik sanatlar var. Bunlara biz sahne sanatları da diyoruz. Tiyatro, opera, bale, sinema, pandomim gibi sanatlar. Bir de edebiyatın da içerisinde yer aldığı işitsel yani fonetik sanatlar var. Fonetik sanat ne demekmiş? İşitsel sanat demekmiş. İşitsel sanat. Peki fonetik sanat içerisinde başka hangi sanatlar var? Bunlar müzik, edebiyat ve şiir değerli arkadaşlar. Edebiyat bir sanat dalı malumunuz. Fakat sosyal bilim olarak da geçebiliyor. Ve bu yüzden de diğer sosyal bilimlerle yani tarih, coğrafya, işte ruh bilimi denilen şey psikoloji ya da sosyoloji, toplum bilimi diye geçiyor, Türkçesi budur. Ve benzeri bütün sosyal bilimlerle ilişki halinde. Peki işte sayısal ders olarak biz biliyoruz ya hani matematik, fizik, kimya, biyoloji. Peki bu bilimlerle ilişkisi var mı edebiyatın? Tabii ki var. Yani örnek olarak bir romancı ne yapabilir? Bir romanını yazarken orada bir bilim adamının hikayesini anlatabilir. Bu bilim adamı bir fizik profesörüdür. Dolayısıyla o edebiyatçı bu hikayesini anlattığı kişinin yaşamını anlaması için muhakkak ki fizik biliminden de yararlanabilir. Değerli arkadaşlar, bir de metinlerin sınıflandırılması konusu var. Bu sınavınızda çıkma ihtimali çok kuvvetli olan bir konu. Metinlerin sınıflandırılması tablosu zaten kitabınızda var. Oraya lütfen çok iyi çalışın. Biraz da biz bahsedelim. Metinleri ilk başta biliyorsunuz sözlü anlatım ve yazılı anlatım türleri diye ikiye ayrılıyor. Sözlü anlatım türleri röportaj, mülakat, münazara, söylev, panel, forum, açık oturum, sempozyum, konferans gibi türler. Yani işte hocam bunların da yazıya geçirilmiş hali var. Var tabii ki. Yani bir münazaranın ya da bir röportajı işte biz okuyabiliyoruz. Gazetelerde, dergilerde okuyabiliyoruz. Fakat bunlar sonradan yazıya geçiriliyor. Yani ilk başta bu türler sözlü bir şekilde oluşturuluyor. Fakat daha sonra yazıya geçiriliyor. Bizim esas meselemiz tabii ki yazılı metinlerle. Yazılı anlatım türleri iki kısımda inceleniyor değerli arkadaşlar. Bakın bunların birincisi sanatsal metinler, bir diğeri de öğretici metinler. Sanatsal metinlerle öğretici metinlerin farkı şu. Sanatsal metinlerde amaç okuyucuya estetik bir zevk vermek. Yani herhangi bir şey öğretme amacı taşımıyor sanatsal metinler. Ve bu metinlerde, yani sanatsal metinlerde dil sanatsal işlevde kullanılıyor. Peki hocam bu sanatsal metinler hangileri? Bunları zaten hepimiz çok iyi biliyoruz. Şiir, tiyatro, fable, masal, hikaye, roman gibi türler sanatsal metin türleri değerli arkadaşlar.
İşte tiyatronun türleri var kendi içerisinde biliyorsunuz. Modern tiyatro ve geleneksel Türk halk tiyatrosu diye ikiye ayrılıyor. Modern tiyatro, trajedi, komedi ve dram. Yine geleneksel tiyatro türleri ise Karagöz, Meddah ve orta oyunu değerli arkadaşlar. İşte bunlar sanatsal metinler. Peki öğretici metinlerde durum ne? Öğretici metinlerde amaç okuyucuya bilgi vermek. Yani okuyucuya bir konu hakkında bilgi vermek için, yani bir şey öğretmek için yazılan metinlere biz öğretici metinler diyoruz. Ve bu metinlerde dil göndergesel işlevde kullanılıyor. Bakın sınavınızda bunlar çıkabilir. Hani sanatsal metinlerde dil yazar hocanız. Burada boşluk bırakır. Oraya sanatsal işlevde kullanılır yazacaksınız. Öğretici metinlerde dil göndergesel işlevde kullanılır ve nesnel bir anlatım söz konusudur. Sanatsal metinlerde bunun tam tersi olan öznel anlatım kullanılır. Bunların da yabancı dilden dilimize geçen karşılıkları var. Öznenin karşılığı subjektif, nesnenin karşılığı objektif değerli arkadaşlar. Bir diğer konumuz yazma süreci. Yazma sürecinin aşamaları mevcut. Hani böyle bir soru gelebilir diye ben bunu özetime aldım. Hazırlık, planlama, taslak metin oluşturma, taslak metni geliştirme ve düzeltme, yazılan metni paylaşma. Bunlar da arkadaşlar yazma sürecinin aşamalı olarak karşımıza çıkıyor. İletişim konusu 9. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı alanında çok önemli. Seviyesinde çok önemli. Çünkü buradan soru gelme ihtimali çok kuvvetli. İletişim ögeleri mevcut görüyorsunuz. Bunlar gönderici, alıcı, ileti, kanal, geri bildirim, kod ve kanal. Değerli arkadaşlar, kanalı iki sefer yazmışız bu arada. Bakın buna bir örnek verecek olursak, Kürşat kitapçıya gider. Yani bu örneği ne için veriyoruz? İletişimin ögelerini daha iyi anlamanıza yardımcı olması için. Kürşat kitapçıya gider. Kitapçıya Atsız'ın Bozkurtlar romanı var mı sizde der. Kitapçı işte orada efendim diye cevap verir. Bakınız çok kısa bir diyalog değil mi? Kürşat kitapçıya gidiyor. Kitapçıya diyor ki Atsız'ın Bozkurtlar romanı var mı sizde? Ve kitapçı da cevap veriyor. İşte orada efendim. İşte bu iletişimde Kürşat ilk sözü söyleyen olduğu için gönderici. Kitapçı Kürşat'ın sözüne muhatap olduğu için alıcı. Ses dalgaları kanal. Yani hangi kanalla bir şeyler söyledi, yani iletişim kurdu diye söylüyoruz. Ses dalgalarıyla. Türkçe burada kod. Kitapçı bağlam, hani bulunulan Ortamdan bahsediyoruz. Kitapçı bağlam. Atsız'ın Bozkurtlar romanı var mı sizde ifadesi ileti. Bakınız şu ifade ileti. İşte orada efendim cümlesi ise geri bildirim değerli arkadaşlar. Lütfen bu iletişim konusuna biraz daha çalışın. Çünkü sınavınızda dediğim gibi çıkma ihtimali çok kuvvetli. Değerli arkadaşlar geçiyoruz bakın hikaye konusuna. Yine hikaye konusu ikinci ünitede yer alan bir konu ve çok önemli bir konu. Hikayenin tanımından başlayacağız. Hikaye ya da öykü. Demek ki hikayenin eş anlamlısı öyküymüş. Hikaye ya da öykü gerçek ya da gerçeğe yakın bir olayı aktaran kısa, düz yazı şeklindeki anlatıdır. Hikayenin tanımı bu. Gerçek ya da gerçeğe yakın bir olayı aktaran kısa, düz yazı şeklindeki anlatılara biz hikaye diyoruz. Peki hikayenin unsurları nelerdir? Bakınız hikayenin 5 tane unsuru var. Bunlar sırasıyla olay, karakterler, yani biz buna kişiler de diyebiliriz. Olay, karakterler, zaman, yer yani mekan ve dil ve anlatım. Peki olay nedir arkadaşlar? Olay hakkında size nasıl bilgi verebiliriz? Olay bakınız her hikaye giriş, gelişme ve sonuç bölümlerinden oluşur. Olay hikayelerinde bu serim, düğüm, çözüm bölümleri diye adlandırılır. Yani giriş, gelişme ve sonucun olay hikayelerindeki ismi serim, düğüm ve çözüm bölümleridir. Olay hikayelerinde olaylar birbiri ardınca ve çok hızlı bir şekilde gelişir. Durum hikayelerinin diğer adı ise kesit hikayesidir. Olay örgüsü çok daha yavaş bir tempodadır durum hikayelerinde değerli arkadaşlar. Yani iki tür hikaye var. Bunları birazdan göreceğiz. Birisi olay hikayesi, bir diğeri durum hikayesi. Olay hikayelerinde adı üzerinde olay ön plandadır. Durum hikayelerinde adı üzerinde durum ön plandadır. Yani birisinde olaylar çok hızlı gelişir. Fakat durum hikayelerinde olaylar yavaş bir tempodadır ve hayatın bir kesiti anlatılır değerli arkadaşlar. Bakınız karakterler konusunda hikayede olayların kesinlikle kahramanları vardır. Olayın merkezindeki kişi hikayenin ana karakteridir. Çeşitli kişiler vardır. Bunlar insan da olabilir. Bunlar insan dışı varlıklar da olabilir. İşte bunlar hayali varlıklar da olabilir. Yani kişiler çok çeşitli olabilir değerli arkadaşlar. Zaman unsurunda bakınız Anlatılan hikayeler geçmişte, günümüzde ya da gelecek zamanda geçebilir. Yani hikayeler şu zaman diliminde geçer diye bir ifade kesinlikle yanlıştır. Geçmişte de geçebilir, gelecekte de geçebilir, günümüzde de geçen bir hikaye olabilir değerli arkadaşlar. Ve bu zaman dilimi çok dar da olabilir, çok geniş de olabilir. Yani düşünün, bir hikaye düşünün, 2 sayfalık bir hikaye. Bu hikaye bir gün içerisinde başlıyor ve bitiyor. Yani sabahleyin başlıyor bir hikaye, hikayenin bitişinde belki akşam bile olmuyor. Yani bir günü bile kapsamıyor. Fakat bazı hikayelerde yıllar, hatta 10 yıllar zaman dilimi olarak karşımıza çıkabilir. Yer mekan konusunda arkadaşlar olayların hangi mekanda geçeceğine yazar karar verir. Daha doğrusu her şeye yazar karar veriyor ama olay ve mekan tabii ki çok etkili. Yazar karar verir, karakterlerin yaşadığı, çalıştığı yerler yer alır hikayelerde. Yani düşünün işte bir öğretmenden bahsediyor ya da bir öğrenciden bahsediyor hikaye. Yani bu olaylar nerede geçebilir? Tabii ki okulda geçebilir. Okulun kantini vardır, okulun bahçesi vardır, okulun çevresi vardır. İşte okula giden otobüsün içi vardır. Durakta beklerken ki o anı anlatır, belki otobüs durağı vardır ve benzeri. Yazar mekanları betimleyerek okuyucuların gözünde canlandırmasını sağlar. Yani bakın bu çok önemli. Betimleme kabiliyeti yüksek yazarlarda böyle hikayeyi okuduğunuz zaman sanki yazarın betimlediği yer gözünüzde canlı bir şekilde yer alıyor değerli arkadaşlar. Dil ve anlatım konusunda hikayelerin dil ve anlatım özellikleri anlatılan konuya, yazarın dil görüşüne göre değişebilir. Bu konunun içerisinde bakınız bir de bakış açıları konusu var. Bakış açıları 3 türdür değerli arkadaşlar. Bunların birincisi hakim yani tanrısal bakış açısı. Bir diğeri kahraman bakış açısı. Bir diğeri gözlemci bakış açısı. Bu nedir? Bu hikayedeki anlatıcının tavrı demektir. Birinciye gelelim. Yani hakim tanrısal bakış açısı. Bu adı üzerinde tanrısaldır. Hani Tanrı bizim neyimizi bilir? Ya Tanrı bizim her şeyimizi bilir. Ne düşündüğümüzü de bilir, ne yaptığımızı da görür değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla tamamıyla üçüncü tekil şahıs yani O merkezli bir anlatım vardır değerli arkadaşlar. Hani gitti, geldi, yaptı, gördü biçiminde bir anlatım söz konusudur. Fakat burada önemli olan, yani o merkezli anlatım olmasından daha önemli olan şey şudur. Tanrısal bakış açısıyla anlatılan hikayelerde anlatıcı kahramanların ne yaptığını da görür, ne düşündüğünü de bilir. Zaten bir daha söylüyorum, adı üzerinde tanrısal bakış açısı. İkincisi kahraman bakış açısı. Bakın bu da şu şekilde anlatıcı olayın kahramanıdır. Yani hikayeyi anlatan kişi hikaye kahramanlarından birisidir. Düşünün ki bir hikayede az önce verdiğim örnekteki gibi bir öğretmenle bir öğrencinin hikayesi anlatılıyor. Anlatıcı burada ya öğretmendir ya öğrencidir. Dolayısıyla ben merkezli bir anlatım vardır. Yani birinci tekil şahıslı, hani şahısları biliyorsunuz değil mi? Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Birinci tekil şahıstan başlıyor. Üçüncü çoğul şahısta bitiyor. Ben merkezli anlatım vardır. Üçüncüsü de gözlemci bakış açısı. Ben buna helikopter tekniği diyorum arkadaşlar. Düşünün ki yerde olaylar meydana geliyor ve anlatıcı nerede? Sanki bir helikoptere binmiş, yukarıdan tepeden bu olayları seyrediyor. İşte bu sanki bir tepeden olayları izlemektedir diyor anlatıcı. Yapılanları görür sadece. Bakın, yapılanları görür sadece. Yani düşünün, bir helikopterin içindeki vatandaş bizi seyrederken ne yaptığımızı görür. Bunda sıkıntı yok. Peki ne düşündüğümüzü bilir mi? Hayır, ne düşündüğümüzü bilemez tabii ki. Zaten ne düşündüğünü bilen bakış açısı neydi? Hakim tanrısal bakış açısıydı. Bunda da yine üçüncü tekil şahıs, yani o merkezli anlatım vardır değerli arkadaşlar. Son olarak hikaye türlerini işleyeceğiz. Bakınız, genel olarak iki tür hikayeden bahsedilir. Bunların birincisi durum hikayesi, ikincisi olay hikayesi. Fakat burada ben size bir de modern hikayeden bahsedeceğim. Ola ki sınavınızda çıkabilir. Olay hikayesi arkadaşlar, biraz önce de bahsetmiştik. Olay örgüsü çok ön plandadır. Maupassant tarzı hikaye diye geçer. Çünkü bu hikaye türünün en başarılı yazarı Fransız bir yazar olan Guy de Maupassant'dır. Guy de Maupassant bunun en başarılı yazarı olduğu için bu hikaye türüne Maupassant tarzı hikaye denir. Bakınız, Serim, düğüm, çözüm bölümleri yer alıyor. Hani vardı ya giriş, gelişme, sonucun olay hikayesindeki adı bu demiştik size. Serim, düğüm, çözüm. Yani bu işin de mantığı şudur. Yazar olayları serer, serer. Daha sonra düğüm atar. Hani merak ögeleri koyar hikayenin içine. Acaba ne olacak? Sonra olayı çözer. Serim, düğüm, çözüm. Türk Edebiyatı'nda ise olay hikayesinin yani Maupassant tarzı hikayenin en başarılı yazarı Ömer Seyfettin'dir değerli arkadaşlar. Durum hikayesi bizim ikinci hikaye türümüz ve buna da Çehov tarzı hikaye deniyor değerli arkadaşlar. Çehov, Anton Çehov, Rus bir yazar. Yine dünya edebiyatında en başarılı yazarlarından bir tanesi Çehov olduğu için bu hikaye türüne de biz Çehov tarzı hikaye diyoruz değerli arkadaşlar. Durum hikayesinde olay ikinci planda. Bakınız, olay örgüsünde, olay hikayesinde olaylar birinci plandadır. Fakat durum hikayesinde olaylar ikinci plandadır. Peki burada ne anlatılır? Burada hayattan bir kesit anlatılır. Yani kişilerin psikolojik tahlilleri, yani ruh çözümlemeleri yapılır. Yine çevre ve insan betimlemeleri, yani kelimelerle resim çizme sanatı diyoruz ya, hani betimleme, sözcüklerle bir mekanı bize anlatıyor yazar. Bunlar geniş yer tutar durum hikayesinde. Peki edebiyatımızda durum hikayesinin en başarılı yazarı kimdir? Sait Faik Abasıyanık'tır değerli arkadaşlar. Bunlardan başka bir de modern hikaye diye bir türümüz var. Bakınız. Modern hikaye değişik bir tür. Aslında modern hikayeyi durum hikayesi içerisinde değerlendiren edebiyatçılar da mevcut. Fakat ben burada ayrı bir başlık açtım. Modern hikaye neymiş? Günlük yaşamda rastlanılamayacak bir olay ve veya durumu bir takım olağanüstülüklerle anlatan hikayelerdir. Türk edebiyatında Haldun Taner, dünya edebiyatında ise ve aynı zamanda bu türün, yani modern hikaye türünün en başarılı temsilcisi Franz Kafka'dır değerli arkadaşlar. Mesela ben modern hikaye okumuştum. Bu hikayede bir çocuğun hayatından bahsediliyor. Bu çocuğun bir olağanüstü özelliği var. Sanki kafasında bir saat var. Böyle tik tok tik tok tik tok tik tok gidiyor. Çocuğa saati soruyorlar. Diyor ki saat 13.23. Bakıyorlar saate 13.23 hakikaten. Yahu diyorlar denk gelmiştir herhalde. Bir daha soruyorlar. Bu sefer diyor ki işte 14.28. Bakıyorlar 14.28. Yani böyle bir değişik durumlar anlatan bir hikaye türü. Değerli arkadaşlar, efektif bir eğitim kanalı için hazırladık biz bu özetleri. Lütfen YouTube'da da kanalımızı takip edin, beğenin ve takip edin. Yine anlamadığınız yerler varsa değerli arkadaşlar soru sorabilirsiniz. Yorumları biz okuyoruz. Yorumlardan da sorabilirsiniz. Yine bize mail de atabilirsiniz. Mail adresimiz, yani elektronik posta adresimiz efektifbireğitim@gmail.com. Teşekkür ederim. Sınavlarınızda başarılar dilerim.